Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda A101'de 49,95 yani 50 TL'ye satılan Kiwi'nin el dikiş makinesini inceleyeceğiz. Öncelikle kutu üzerinde bazı özelliklerine baktığımızda aksesuarların dahil olduğunu görüyoruz. Bunun yanında kolayca hediyeler hazırlayın ve hızlıca kıyafetlerinizi onarın diyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kutusundan kurtulalım. Kullanım kılavuzunu görüyoruz arkadaşlar. Bunu kenara alayım. Ürünleri şöyle bir çıkartayım. Açıkçası ben dikiş makinesinden anlamam arkadaşlar. Bu yüzden ilerleyen süreçlerde bunu annemle birlikte inceleyeceğiz. Ben sadece ürünlerin kalitesini değerlendirmiş olacağım. Yanında ekstra uçları görüyoruz arkadaşlar. İğneye ipi kolayca geçirebilmemiz için bir aparat görüyoruz. 3 tane makara yanında, bir tane makara da üstünde görüyoruz. Sanırım buna makara deniliyor. Ve bir tane de parça koymuşlar. Sanırım bunu denemişler fabrikada. Ürünün kendisine geldiğimizde plastik bir malzeme görüyoruz. Burada 6 volt 800 mAh olduğunu belirtmişler. Burada bir giriş var arkadaşlar. Aynı zamanda alt kısımda da pil girişleri mevcut. Bu kapağın biraz dandik olduğunu söyleyeyim. Burada bir açma kapama tuşunu görüyoruz. Burada aynı zamanda bu iğneyi kaldıran aparatın burada olduğunu görüyoruz. Bunların her birine biraz sonra dikiş kısmında değineceğiz arkadaşlar. Onu annemle birlikte deneyeceğiz. Dikiş kısmını bilmiyorum çünkü. Burada da bir vida yeri bulunuyor. Büyük bir ihtimal iğne yerini değiştirmek için. Bunun ne olduğunu anlayamadım ben. Hani bu ne işe yarıyor?
O ipin sıkı ya da gevşek olduğu için sıkıştırma yeri işte.
Bu ipi burada sıkıştırmasını sağlıyormuş. Aslında sıktım ama hiçbir şey... Ha, evet sıktı. Evet, şimdi pilleri takalım arkadaşlar ve dikiş kısmına geçelim. Şu anda biz normal pillerle deneyeceğiz arkadaşlar. Ancak bunu şarj edilebilir pillerle kullanmak daha mantıklı olacaktır. Şu an deneme amaçlı olduğu için normal pillerle yapacağız. Bu kapak daha sağlam olabilirdi. Buradaki plastik hissi sanki kopacak gibi bir his veriyor. Daha sonra bu tuşu ileriye ittiğimizde dikmeye başlıyor. <laughs> Kontrol edemiyorum.
Şuradan açalım. Bunu ne yapacağız? Şöyle çekeceğim mi?
Şimdi şunu kaldırmak lazım.
Ben bunu
Nasıl kaldıracağız? Onu kaldırma yeri nerede?
şöyle mi?
O zaman iğne
Şöyle yapayım tekrar.
elden mi kalkıyormuş?
Elden herhalde tırnak olduğuna göre başka bir aparat görünmüyor. Evet.
Acemisi olduk.
Gerçekten acemi olduk. <laughs> Ya ben zaten bilmiyordum da. O değil. Hafif ittiğimde direkt çalışmaya başlıyor. Heh. Dikişi güzel mi anne?
Hı hı. Güzel.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten şu kısmı fabrikada denemişler büyük bir ihtimal. Bizim denediğimiz yer şurası.
Güzel.
Şöyle göstereyim, biraz parlama oluyor.
Altı nasıl? Altına da bakmak. Altı da güzel.
Evet, alt. Altı da böyle.
Toplamıyor yani. Güzel.
Ben toplama nedir bilmiyorum açıkçası. <laughs> Tekrar. Ama şu tuş sıkıntılı. Direkt bakın şöyle yaptığımda çalışıyor arkadaşlar. İtmeme gerek yok. Kullanılır mı anne yani bu evde yapılır mı böyle dikiş falan?
Ya ne kullanacak bu büyüye gücü yetmez ki, böyle küçük parçaları, küçük parça ancak dikebilirsin. Büyük parça nasıl dikecek bu?
O zaman gerçek bir şey deneyelim. Mesela bir burada normal bir bez olduğu için arkadaşlar makinenin gücünü bir görelim dedik. Şöyle bir kotun paçasını dikeceğiz. Birbirine dikeceğiz. Yani evet, anlamsız bir dikiş olacak. Ama sadece makinenin gücünü görelim diye. Bunu buradan direkt kopartıyoruz mu anne?
Öyle parçası.
Aha, bu direkt sökülüyor.
Şey işte dedim ya, git gel olması gerekiyor diye.
Evet, makinede bir de git gel yokmuş arkadaşlar. Bunu git gel olması lazım dedi annem. O olmayınca bakın tutuyorum direkt sökülüyor. Böyle olurmuş. Şimdi şunu kaldırayım annem. Sen koy. Direkt düz koy da öyle şey olsun. Girmiyor mu?
Kalın geliyor.
Şunu biraz daha kaldırabiliyor muyuz? Yok. Direkt inmeye başlıyor bu.
Kalın geliyor.
Tekrar getirsen anneciğim.
Başka ince kumaş lazım.
Girmiyor mu? Tek paçasını girdir. Tek paçasıyla deneyelim. Girdi mi? Girdi. Şöyle deniyorum arkadaşlar.
Şimdi git gel olması için bir de bunun tersine dönmesi lazım değil mi anne?
Evet. Şu tarafa geri gelmesi lazım.
Tersi yok. O zaman biz bunu çevireceğiz. Şöyle yapacağız. Nasıl oldu?
Çevirmez ki.
Ha, doğru.
Çevirmez işte ondan. Yani bu işe yaramaz bir. Sadece bir alt katlamaya yarar. Ya da böyle düz etek.
Ya da sürekli tek dikeceksin böylesin.
Evet, etek altı olur. Yani böyle elindeki gerçek ihtiyaç bir şeyi dikmez.
Anladım. Yani acil durumlarda falan belki kullanılabilir ama kullanılmaz mı?
Yok yok, kullanılmaz. Sadece bu düz dikiş. Bununki düz dikiş. Çünkü böyle şeylerde çevirme yok.
Tekrar.
Kenarı yok, bir şey yok.
Bu arada bir de ipi salma. Aa, çıktı bu. Direkt çıkıyormuş bu arada. Bu arada arkadaşlar içinde şarj kablosu da gelmiyor. Buraya bir şey belirtmişler ama hiçbir şarj kablosu vesaire çıkmadı. Sadece pille çalışıyor şu anda. Tekrar ben kutunun içine bakayım. Yok.
Şu düğme ne için yarıyor?
Düğme değil ki bu.
Ha, gösteriş mi?
Bir plastik şey. Aparat.
Git gel olması gerekiyor. Bunu nasıl mesela dikerken şey yapması lazım.
Hiçbir ters, yani şunun ters olması lazımdı onun için.
Bunun
Tersi yok anne. Git gel diye bir durum yok yani.
bu düz şeyler hiçbir şey yaramaz ki. Bu el makinesi de yani kullanışlı değil.
O zaman çıkartalım şunu. Nasıl yapacağız? Şöyle direkt çekeyim mi?
İğnenin ucu şey yapabilir mi?
İğnenin ucu değil. Yok, şeyde değil.
İpi zorluyor.
Şöyle mi yapacağım bırakması için?
Hı hı.
Hı, tamam.
Yukarı kaldır tekrar.
Tekrar yukarıya kalktı. Bırakmıyor ki. Aa.
Bastı.
Hı, tamam.
Geri kopma. Bunun
İşte geri sökülüyor arkadaşlar, böyle oluyor. Bunun olmaması için de git gel özelliği olması gerekiyormuş. Yani bu şöyle çalıştırdığımızda bir de bunun tersi olması gerekiyormuş. Ki bu tersliği şurası sağlıyor değil mi anne?
bir de
Şu alttaki şey sağlıyor. O bir de ters olması lazım.
diş git gel. Dişli git gel yapması için ama burada da düğmesi olması gerekiyor.
Yok, herhangi bir düğme yok. Bakın basılmıyor ki bu.
İşte olmadığı için bir de altında bunun masrası olması lazım.
O ne?
Şunun gibi masra altında da olacak ki bu ip sökülmeyecek.
Ha.
Altında masra yok.
Aynı ipi sürekli dikiyor yani bu. Tek ip dikiyor.
Bu düz dikiyor, üst dikiyor, alt dikiyormuş gibi gösteriyor ama söküyor. Yoksa sökülmemesi gerekiyor. O zaman altında masra yeri yok.
E zaten
Çünkü bir tane şu mekikten altına girecek. Çünkü gerçek makinelerin bir de altında mekik olur bunun.
Bu arada ben bunu çıkarttım. İnşallah geri takabilirim. Sırf meraktan çıkarttım da taktım herhalde.
Takılır, takılır. Bu o zaman iş yani kullanışlı değil.
Şunu şu.
Bu boşu boşuna. Hüzülü şey, süs.
Bir de şunun değişimini gösterelim. Takmasını gösterelim annem de o zaman yani genel olarak beğenmedik çünkü eksiği var makinenin. O zaman şunu ne yapıyoruz annem? Buradan çıkartıyoruz. Bunu direkt çekiyoruz herhalde.
Çekiyorsun, takmak için geri uğraşacaksın.
Şunu takalım. Sırf ha, evet, şunu alacağız.
Şundan takacağım.
Sırf kamerada şey yapalım arkadaşlar da görsün diye. Bunu buraya taktım. Ters mi taktım?
Yok, tek ters diye bir şey yok. Onun tersi türsü olmaz. Altındakinin de olur da üsttekinde pek olmaz. Çünkü iğneye gidecek yer var.
Bunu buradan geçiriyoruz. Bunu buradan geçiriyoruz. Şöyle.
Ondan sonra
Bunu şeye takmak için şu aparatı kullanıyoruz.
iğneye çıkacak.
İğnenin ucu nerede?
Bir de bunun altında da masra yeri olacak. Bu ne işe yarayacak?
Şöyle yapacağız. Sonra bunu onun arasından geçireceğiz. Hadi geç. Sonra bunu buradan çekeceğiz. İyi yaptım. <laughs> İlk denemede yaptım. Şunu da tekrar şöyle bir koyalım. Şunu kaldırma yeri çok şeysiz olmuş yani. Şu arkadaşlar, şu kalkmıyor. Zor kalkıyor bayağı bir. Yani bir ekstra uç falan koysalardı, şurayı biraz uzatsalardı vesaire.
Kar dik bakalım.
Boşa dikiyor şu an. Ha? Tamam. İyi, güzel bir şekilde çevirmişim. Onu anladım ama şimdi tekrar deneyelim. Şunu şöyle yapıyoruz. İğneyi boşa almak için. İğneyi boşa aldım. Sonra bunu alttan çekeceğim ama yine şu zorluk çıkartıyor.
Buna iki kişi lazım. <laughs>
Evet, gerçekten iki kişi lazım. Çıkmıyor çünkü.
İğne yine
Bu arada altta bir şey var hani, o tutuyor şu an.
dişli sıkıştırmıştır.
İyice çekeyim şöyle. Hah, çıktı. Aa.
Kopardı ipi.
Bunun altında şey yok yani, tek dikiyor bu. Şöyle içini de göstereyim. Şu şekilde görünüyor arkadaşlar en fazla herhalde. Şunu biraz daha kaldırabilirsem.
Vallahi ben kullanışını beğenmedim oğlum.
Şu şekilde.
Böyle çünkü hep de düz diye bir şey yok ki. Pantolon mesela cebi olsun veyahut da üstündeki cebin olsun.
Zaten şey önemli.
Bir şey dikmek için bu sadece ne? Havlu kenarı gibi veyahut da mendil kenarı gibi.
Zaten üstüne şey demiş. Kolay hediye hazırlayın ve hızlıca kıyafetleri onarın demiş. Burada zaten gösterdiği yer gömlek kolu gibi bir yer göstermiş.
İşte alt etekli kol ağzı. O da kalın da olmaz, ince olması lazım.
Burada büyük bir ihtimal şeyden bahsediyor bir de. Kart hazırlayın dediğine göre bu fon kartonu tarzı şeyleri de dikebiliyor böyle kenarına ufak tefek şeyler yaparak.
Onun dışında bir özelliği yok. Ve
İşte baksana düz yer dikiyor, görüyor musun? Hep düz.
evet şurada.
Çünkü yani ne bileyim evde kullanmak için bunlara gerek yok.
Zaten annem biraz önce belirtti. Bu altları dikerken arkadaşlar şuradan göstereyim. Buraları dikerken diyor evet düz dikiyorsun ama sonuna geldiğinde mesela şurası sonu değil mi? Burada git gel yapıyorsun diyor. Yani bu git gel de önce düz,
İpin şey sökülmemesi için.
evet ilk önce düz sonra ters yapıyorsun ki bu biraz önceki gösterdiğim direkt şu sökülme olmasın, şöyle gelmesin ip.
He. Sökülüyor ya. He. Sökülüyor çünkü yoksa sökülür gider. Hiç diktiğin işe yaramaz.
Anladım.
Yani kullanışlı, bize göre kullanışlı değil.
Evet.
Bilmiyorum, isteyen varsa alabilir.
Yani yine yanında verdikleri malzemeler vesaire hiç yoktan ekstra makara vesaire var. Güzel bir şey aslında ama çok da işimize yaramayacağı için. Annemin görüşü o şekilde. Benim görüşümde arkadaşlar malzeme kalitesi daha iyi olabilirdi. Gördüğünüz gibi şurada açıklıklar vesaire var. Ve pilleri çıkarttığınızda hafif bir ağırlığı var ancak piller bayağı bir ağırlık yapıyor. Yani dengesi bayağı bir şaşıyor makinenin. Onu da belirteyim. Yine malzeme kalitesini şuradan da malzeme kalitesini şöyle anlayabilirsiniz. Yine buralardaki plastik yerleri çok kaliteli değil. Ancak plastikte herhangi bir koku vesaire yok arkadaşlar. Yani ben annemin dediğinden şunu çıkarttım arkadaşlar. Eğer gömlek, etek tarzı böyle tek yer dikecekseniz bu tarz makine işinize yarayabilir. Ancak çoklu dikiş işlemi yapacaksanız bu makine size uygun olmayacaktır. Zaten tek yön dikiyor. Üstünde ekstra bir düğme bulunmuyor. Sadece iğneyi kaldıracağınız bir aparat var burada. Bir de çalışması için burada bir yer var. Onun dışında çok fonksiyonlu bir şey değil. Zaten 50 TL'lik bir ürün. Çok da bir şey beklememek lazım açıkçası. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Annem önermiyor sanırım.
Yok, ben beğenmedim.
<laughs> Annem beğenmemiş.
Ben şahsen yani kullanmak isteyen varsa kendi tercihidir. Benim tercihim değil.
Zaten söyledik arkadaşlar, kutu üzerinde de bunu belirtmişler zaten. İşte böyle kart vizit tarzı küçük hediyeler veya küçük dikiş tarzı şeyler yapacaksanız belki sizin işinize yarar. Zaten annem de dedi düz yerler dikmek için bir makine bu diye. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, düşünce, yorum ve önerilerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.